Evlat acısıyla sınanan ünlüler. Cenk Koray'ın oğlu Nihat Koray, 96'da bir bar kavgasına karıştı ve kavgada burnu kırıldı. Eve dönen 19 yaşındaki Nihat, geçirdiği sinir kriziyle babasının gözleri önünde cama kafasını vurdu. Şah damarı kesilen genç, hastaneye ulaşamadan yaşamını yitirdi. Semiramis Pekkan 79'da dünyaya gelen oğlu Emir'i lösemiye kurban verdi. Daha 4 yaşlarındayken teşhis konan Emir, Amerika'da tedavi gördü ama maalesef 5 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Ebru Şallı'nın oğlu Pars'a henüz 8 yaşındayken lenfoma teşhisi kondu. Minik Pars uzun kemoterapiler sonucu iyileşse de kanser bu kez lösemi olarak geri döndü. Annesinden alınan ilikle yine iyileşti ama tekrar lenfomaya yakalandı. Yaşamının son 2 yılı hastanelerde geçen Pars toprağa verildiğinde daha 10 yaşındaydı. Grup Gün Doğarken'in üyelerinden Burhan Şeşen, 26 yaşındaki oğlu Serhan Şeşen'i menenjit nedeniyle kaybetti. Soğuk algınlığı şüphesiyle doktora giden Serhan evine gönderildi. Ancak durumu kötüleşince tekrar hastaneye gitti. Bu kez menenjit teşhisi kondu ama genç adamın beyin tomografisi çekilmeden belinden su alınınca ölümüne yol açılmış oldu. Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Hamza henüz 2 aylıkken beyin kanaması geçirdi. 2 ay tedavi görse de ne yazık ki kurtarılamadı. Sofuoğlu daha 4 aylık bebeğini toprağa verdi. Eşref Kolçakoğlu, Harun Kolçak'a kanser nedeniyle çok erken veda etti. 2010'da prostat kanseri tanısı konan Kolçak, uzun süre hastalıkla mücadele etti, 2 defa ameliyat oldu ancak hastalığın yeniden nüksetmesiyle yaşamını yitirdi. Erol Büyükburç'un kendisi gibi şarkıcı olan kızı Ajlan, 99'da Fethiye'de geçirdiği bir trafik kazasında yaşamını yitirmişti. Genç şarkıcı henüz 29 yaşındaydı. İlk bebeği 9 aylıkken karnında ölen, ikinci hamileliğinde düşük yapan Seren Serengil, 2009'da üçüncü bebeğini de hamileliğinin 6. ayında kaybetti. Beyin kanaması riskiyle acil sezaryen doğuma alınan Seren'in kızı dünyaya geldi. Ancak 400 gram doğan bebek sabaha karşı hayatını kaybetti. Bizimkiler dizisinin Davut'u Selçuk Uluergüven, kendisi gibi sahne sanatçısı olan oğlu Eren'i sahnede üzerine dekor düşmesi sonrası kaybetmişti. Ünlü rapçi Murda ise kızı Dua Ayla'yı henüz 13 günlükken kaybetti. Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson da ani bir hastalık nedeniyle 50 yaşında toprağa verildi. Fenerbahçe eski başkanı Ali Şense evlat değil ama torun acısıyla yandı. Şile'de UTV adı verilen bir araçla kaza yapan Alp yaşamını yitirdiğinde daha 17 yaşındaydı.